Herkese merhabalar. Teknolog'da geleceği konuşmaya devam ediyoruz. Bu haftada robotik teknolojileri gündemimize alıyoruz. Google'ın yayınladığı yeni arama trendlerine göre Türkiye'de yapay zeka yönelik arama ilgisi tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Haberimizi hep birlikte izleyelim.
Google'un yayınladığı yeni arama trendlerine göre Türkiye'de yapay zekaya yönelik arama ilgisi tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Bu trendler Türkiye'de hiç olmadığı kadar yapay zeka arandığını, ilginin geçen yıldan bu yana yüzde iki yüz otuz, son on yıldaysa yüzde bin iki yüz arttığını gösteriyor. Aramalarda en öne çıkan unsurlar şunlar oldu: yapay zeka ile C V hazırlama, yapay zeka ile müzik yapma, yapay zeka ile slide yapma, yapay zeka ile web sitesi oluşturma ve yapay zeka ile metin hazırlama.
Robot teknolojilerindeki gelişmeler hem heyecan verici hem de kaygı verici. Haberimizi hep birlikte izleyelim.
İnsansı robotlardaki araştırma geliştirme çalışmaları hız kesmeden sürüyor. Tesla Optimus adlı insansı robotun nesneleri sıralayabildiği görülüyor. Optimus mavi ve yeşil blokları kolaylıkla ayırt edebiliyor, devrilen nesneleri düzeltebiliyor. Robot ayrıca tek ayak üzerinde durabiliyor, bazı yoga hareketlerini yapabiliyor.
Her gün, her saat, her dakika teknolojik gelişmelere şahit oluyoruz. Bu baş döndürücü gelişmeleri yakalamak için ekibimizin hazırladığı klibi hep birlikte izleyelim.
Günümüzde eklem tedavi metodolojileri gün geçtikçe gelişmektedir. Tedavi yöntemleri arasında robotlarla yapılan ameliyatlar daha başarılı sonuçların elde edilmesine olanak sağlıyor. Full aktif robotik sistemlerin çalışma prensibine göre öncelikle bilgisayarlı tomografi ile kemiklerin üç boyutlu modelleri çıkarılır. Kılavuz olarak bu sanal modelle cerrah robotik kolu kullanarak doğru kemik kesimlerini yapar ve eklem bileşenlerini milimetrik hesaplarla yerleştirir. Bu robotik sistemleri cerrahların işini kolaylaştırdığı gibi hastanın da yaşam kalitesini artırıcı koşullar sunar. Geleneksel yapılan ameliyatlara oranla üstünlüklerini şöyle sıralayabiliriz. Hassas implant yerleşimi sayesinde ameliyattan sonra daha doğal sonuç alma, bitişik dokularda daha az kesi ve yaralanma riski, daha az kesi, daha az enfeksiyon riski, daha düşük kan kaybı ve daha hızlı iyileşme süresi, erken rehabilitasyon, azaltılmış yatış süresi ve erken taburcu olanağı, takılan implantın daha iyi fonksiyon sağlama kabiliyeti, daha uzun vadeli implant süreleri potansiyeli.
Robotik kodlama nedir? Robotların hareket, algılama ve karar verme yeteneklerini sağlayan yazılım kodlarının yazılması ve düzenlenmesi sürecidir.
Robotların e, hareket etmesini sağlayan mekanizmaların bütünü.
Bilmiyorum.
Robot elektronik bir malzemedir.
Bir fikrim yok.
Robotik kodlama, robotları ya da başka bir nesneleri hareket ettirmemiz için yapılan yazılım türüdür.
Aktüatör nedir? Robotların hareket etmesini sağlayan bileşenlerdir.
Bilgisayarın sanırım bütün parçalarına denir.
Tabii onu bilmiyorum ne olduğunu.
Aktüatör e, bilgisayarın içindeki, cihazların içindeki parçalar.
Robotun içindeki parçalar.
Robotların üzerindeki aktüatörlere örnekler verebilir misiniz? Lineer parçalar, motorlar, sensörler, yarı iletken malzemeler, servo parçalar, mikro denetleyiciler, entegreler, devreler, yongalar ve daha birçoğu.
Demir, çinko, bakır içinde bulunan.
Ee, ekran kartı olabilir.
Bilmiyorum.
Bütün anakartı, diski, her şeyi.
Otomasyon nedir? Otomasyon bir işin insanla makine arasında paylaşılmasıdır.
Bilmiyorum.
Bir malzeme o da.
Otomatik olan bir şeydir tahminim.
Tek kelimeyle anlatamam.
Otomasyon e, insan gücü değil de robot gücüyle e, yapılan işlemlerin tamamına verilen isim.
Milimetrik olanı da var, insana benzeyeni de. Robotlar. Bu teknoloji günümüzde hayallerimizin sınırını aştı, gelecekte nereye kadar gideceğini ise zaman gösterecek. Peki robot teknolojilerinin geçmişi ne kadar eskiye gidebilir sizce? bin dokuz yüzler mi yoksa bin sekiz yüzler mi? Robot teknolojilerinin serüveni milattan önceye kadar uzanıyor desek? Milattan önce iki yüz yetmiş. Ctesibius adlı eski bir Yunan bilgini hareketli parçalardan oluşan organ ve su saatleri üretti. Milattan önce yüz. İskenderiye'de otomatik açılan tapınak kapıları yapıldı. bin yüz otuz altı bin iki yüz altı. El Cezari çeşitli otomatik makineler geliştirdi. bin yedi yüz dokuz. Fransa'da sindirim yapabilen mekanik ördek robot geliştirildi. bin sekiz yüz altmış beş. Buharlı motorun icadıyla robot teknolojilerinin önü açıldı. bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi bir. Bu teknoloji adını veren robot kelimesi literatüre geçti. Çekoslovakyalı Karel Čapek, hizmet eden anlamında kullanılan robota kelimesini tiyatro oyununda kullandı. bin dokuz yüz kırk. Grey Walter, ışığa yönelen ilk gezer robotları üretti. bin dokuz yüz kırk iki. Isaac Asimov, Durağa Döngü isimli hikayesinde meşhur robot yasalarını kaleme aldı. bin dokuz yüz elli dört. George Devol programlanabilir genel amaçlı robotu tasarlayarak patent başvurusu yaptı ve dünyanın ilk robot teknolojilerini üreten firmasını kurdu. bin dokuz yüz elli sekiz. Satış amaçlı ilk ticari robot üretildi.
bin dokuz yüz altmış üç Robot teknolojileri ilk kez tıp alanında kullanıldı. Bilgisayar denetimli altı eklemli yapay kol üretildi. bin dokuz yüz yetmiş altı Robotlar bu kez uzaya çıktı. Viking bir ve Viking iki uzay araçlarında robot kollar kullanıldı. bin dokuz yüz doksan sekiz İlk robot oyuncak Furby piyasaya çıktı. iki bin İnsana benzeyen robot Asimo dünyaya tanıtıldı. iki bin dört Robotik sektörü sadece Kuzey Amerika'da bir milyar dolarlık iş hacmine ulaştı. iki binli yıllarda ivme kazanan robotik teknolojileri giderek ivme kazandı. Günümüzde neredeyse hayatın her alanında robot teknolojileriyle karşılaşabiliyoruz.
Haberlerimizi izledik. Daha fazlasını teknoloji girişimcisi Mustafa Mertcan'la konuşacağız. Teknolog devam ediyor. Mustafa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle robotik teknolojileri konuşacağız, geleceği konuşacağız. Belki de bugünü konuşacağız. Hemen başlamak istiyorum.
Elbette.
Şimdi dünya değişiyor. Teknolojik gelişmeler de dünyayı bambaşka bir sayfaya götürüyor diye düşünüyorum ben. Tabii bu gelişmelerden korkan ve kaygı duyanlar var. Ama merak ve heyecan duyanlar da var. Siz neresindesiniz?
Tabii biz teknolojinin içinde olduğumuz için e, bu gelişmeleri hem merakla hem de içeriden e, olabilecek en iyi seviyede nasıl yönetebiliriz diyerek düşünen taraftayız. Aslında e, çok da fazla korkmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü iki bin yıl önce de insanlar korkmuşlardı teknolojik gelişmelerden. O zamanlar tekerlek bulunmuştu ya da on bin yıl önce. E, ya da hatırlar mısınız yirmi yıl önce e, dünya taş devrine geri dönecekti. Bilgisayarlar çöp olacaktı hepsi.
Evet.
Böyle bir hikayemiz de vardı. Biz her zaman teknolojik gelişmelerden korkmuş bir toplumuz aslına bakarsak. Dolayısıyla bu korkmanın bence bir sonu yok. Her zaman korkulabilir ama bunu komplo teorisine çevirmeye de gerek yok. Çünkü teknolojik olarak gelişmeler olağan seyrinde gitmekte. Evet, biraz hızlanmış gibi görünebilir ama özellikle son iki yüz yıl içerisindeki teknolojik gelişmelerin seyri farklı olduğu için bize hızlanmış gibi görünüyor. Örnek vereyim, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda insanlar gerçekten çok hızlandığını düşündükleri dönemde Milton Friedman'ı Çinli bir grup, Asyalı bir grup davet ediyor ülkesine. Ve diyor ki anlatın diyor, yani bize nasıl yapabiliriz, neler yapabiliriz diye.
Çok önemli bir ekonomisttir.
Kesinlikle. O da diyor ki yani evet bir teknoloji alanında bir şeyler yapmanız lazım vesaire derken etrafta bakıyor sağda solda neler var diye. Ve o arada karşısında bir tane e, insanlar ellerine almışlar kepçeleri, kazıyorlar buraları. Ya diyor bunları neden insanları kazdırıyorsunuz? Yani ekskavatörler var, vinçler var, bunları kazdırabilirsiniz falan. Onlar diyorlar ki bu bir e, istihdam programı aslında. Yani o yüzden biz daha fazla insana yaptırmak için bunu yaptırıyoruz, bunu kullanıyoruz diyorlar. E, Milton Friedman de diyor ki o zaman kaşık verseydiniz insanların eline. <laughs> Yani bu böyle olmaz çünkü. Aslına bakarsanız biz teknolojiyle korkacak bir durumumuz olmadığı gibi teknolojiyi iyi şekilde kullanmanın yolunu bulmalı ve insanların beynini daha anlamlı şeylere doğru yönlendirmeliyiz.
Bardağın dolu tarafına bakmak lazım ki ben size katılıyorum.
Kesinlikle.
Ben de merak ve heyecan tarafındayım. Korku duymanın, kaygı duymanın hiçbir anlamı yok. Peki Dünyada şu anda yapay zeka, dijitalleşme, robotik teknolojiler çok gündemde. Bu kavramları sayabiliriz. Peki Türkiye bu kavramların neresinde? Niye bunu size soruyorum? Çünkü dünyayı geziyorsunuz. Hatta geçen haftalarda yine yurt dışındaydınız, fuarlara katılıyorsunuz. Yani Türkiye bu mücadelenin, bu teknolojik gelişmelerin neresinde sizce?
Aslında Türkiye çok iyi bir noktada diyebiliriz. Çünkü genç bir nüfusa sahip. Bu anlamda o yüzden dünyada e, teknolojiyi kullanma tarafına baktığımız zaman iyi bir kullanıcıyız. Üretme tarafında ise evet biraz geriden geliyoruz. Sonuçta sanayi kültüründen itibaren bin sekiz yüz ellili yıllardan beri biz sanayi biraz daha geriden takip etmişiz. Ama son yıllarda artık makas daralmakta. Çünkü e, her şeye ulaşılabilir olmanın son yirmi yılda, yirmi beş yılda internette her şeye ulaşılabilir olmanın, her şeye ulaşmanın imkanlarıyla birlikte biz daha fazlasını daha hızlı zamanda yapabilir hale geldik. E tabii ki biraz eğitim alanında buraya yoğunlaşmamız lazım. Bir de elimizdeki iş gücünü kaybetmememiz gerekiyor. Özellikle yabancılara maalesef bu anlamda bazı sıkıntılar yaşanıyor biliyorsunuz ülkemizde.
Kesinlikle.
Fakat yetişmiş personel anlamında bence çok büyük bir sıkıntımız yok. Daha fazlasını yapmak için imkanımız var, heyecanımız var, gücümüz var. Ve biraz da inancımızı arttırmamız lazım belki.
Kesinlikle.
Yani oradaki kesinlikle yani inancımızı artırıp evet biz yapıyoruz deyip daha fazlasını yapmamız lazım.
Potansiyeli ortaya çıkartmak lazım. Gelelim Metaverse'e. Son aylarda Metaverse biraz daha gündemde eskiye göre bence düşmeye başladı. Ne düşünüyorsunuz Metaverse hakkında? Bir de Metaverse'ü besleyen bir A R ve V R teknolojileri var. Sizden duymak isterim.
Tabii ki Metaverse aslında e, hype e, olarak birden başladı. iki bin yirmi bir yılını hatırlarsanız e, şirketin de ismini Meta olarak değiştirmesiyle birlikte e, Zuckerberg'ün şirketinin birden hype oldu. Herkes onu konuşmaya başladı ve hepimiz evet kesinlikle
Hatta dernekleri kuruldu, oluşumları kuruldu. Metaverse'e yatıp kalktık aslında geçtiğimiz aylarda.
biraz öyle oldu. Yani yapay zeka için de benzer bir süreç konuşuluyor ya, hiç alakası hiç alakası yok.
Hiç alakası yok. Kesinlikle.
Yani yapay zeka zaten altmış yıldır, evet altmış yıldır gelip gelip herkese kendini gösteren, altmış yıldan beri konuşulan, hatta yani bugün düşünün Star Trek filminde yapay zekalı robotlar vardı ya da ne bileyim Terminator öyle bir şeydi zaten, hatırlarsınız ya, bu filmlerde bile konuşulan bir şeydi ki bu zaten geliyordu, gelmekteydi.
O üst çatı. Evet.
Metaverse biraz hype bir konuydu ama Metaverse de aslında olmayacak bir şey değil. Sadece yeterli teknolojilere sahip değiliz şu anda. Az önce bahsettiğim Silikon Vadisi örneğinde olduğu gibi henüz teknolojik olarak biz inanılmaz bir işlemci teknolojisine sahip değiliz maalesef. Belirli bir seviyede işlemci teknolojisine sahibiz ve rendering kapasitesi olsun. Yani bir gerçek bir sanal dünya yaratmak kapasitesi olsun. Buna benzer şeyler pek mümkün görünmüyor önümüzdeki birkaç yıl içerisinde. Ama elli yıl sonra o Ready Player One diye bir film vardı.
Evet, çok iyi hatırlıyorum.
Bilirsiniz belki. Metaverse dünyasını e, anlatıyordu orada hatırlarsanız eğer.
O dünyayı yaşayabilir miyiz? Yaşayabiliriz. Ama bugün değil. Yani bugünkü teknolojiyle, bugünkü yapay zeka yeterliliğiyle, yapay zekanın bu arada o teknolojiye çok inanılmaz bir faydası olacak. Çünkü botlar olacak o teknolojide. O botları da yapay zeka yönetiyor olacak gün, günün sonunda. Dolayısıyla bunlar ilişkili, ilintili teknolojiler olarak baktığımızda evet hype, evet hızlı söndü gibi duruyor. Sönmedi. A R, V R, Mixed Reality hepsi birbirini besliyor.
Hepsi birbirini besliyor.
Ve önümüzdeki yıllarda teknoloji arttıkça, çip teknolojisi arttıkça, hızlandıkça bazı şeyler günün sonunda biz göreceğiz ki Metaverse dünyasının içerisinde yapay, yapay, yavaş yavaş kaymışız. Aslında bence, ben hep bunu söylüyorum, kaydık bile.
Kaydı.
iki bin, iki bin dörtlü yıllarda.
Farkında mı toplum? Değil.
Şimdi iki bin dörtte bizim elimize bir uygulama verdiler. Şu anda kullandığımız hepimizin cebinde olan uygulamaları vermeye başladılar. Ve dediler ki siz bununla birlikte yatıp kalkacaksınız. Öyle de olmadı mı? Şu anda hepimiz ceplerimizde, telefonlarda, uygulamalarda, iki boyutlu ortamlarda zaten bir sanal dünyada yaşamıyor muyuz?
Yaşıyor.
Zaten kendimizi sanal dünyada göstermiyor muyuz?
Tam göbeğindeyiz aslında.
Evet, yani fotoğrafımızı çekiyoruz, filtre yapıyoruz, o bizim avatarımız oluyor aslında. Yani biz sanal dünyaya, bahsi geçen Metaverse'e zaten son yirmi yıldır geçtik. Bundan sonra sadece onu üç boyutlu ortama taşımak. Üç boyutlu ortama neyle taşıyacağız peki? Datayla. Elimizde data var mı? Var. Yani şu anda beş milyar kişi yapay zekalı bir ortamdaki datayı zaten ya datanın içerisinde değil miyiz? Hepimiz o sosyal medya uygulamalarının hepsini konuşabiliriz burada.
Kesin.
Yani dolayısıyla biz zaten o ortamın içerisindeyiz. Zaten Metaverse dünyasında yaşıyoruz. Sadece üç boyutlu ortama geçmesi için teknolojinin biraz daha gelişmesi lazım.
İşte dünya buna hazır mı onu konuşmak lazım. Şimdi teknoloji haberlerimiz var dünyada ve Türkiye'de. Onları seyredelim. Hep beraber sohbetimize devam edelim.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, üniversite öğrencilerine teknolojik destek paketi açıkladı. Erdoğan, gençlerin eğitimde daha aktif ve verimli olabilmeleri için cep telefonu ve bilgisayar desteği sağlayacaklarını belirtti. Piyasa fiyatı dokuz bin beş yüz liraya geçmeyen cep telefonu ve bilgisayarlar için beş bin beş yüz liraya kadar destek sağlanacağı ifade edildi. Aynı zamanda üniversite öğrencilerine aylık ücretsiz internet kotası ve on sekiz yaşına giren gençlere özel Genç Kart uygulaması da hayata geçiriliyor. Dünyanın en büyük video oyun fuarlarından Tokyo Oyun Fuarı'nda yerli ve yabancı birçok ürünün tanıtımı yapıldı. Fuarda dünya çapındaki üreticiler sanal gerçeklik teknolojileri dahil yeni sezon ürün ve cihazların tanıtımları öne çıktı. Etkinlikte kırkı aşkın ülkeden sekiz yüze yakın üretici firma yer aldı. Fuara iki yüz binin üzerinde ziyaretçi katıldı. Yapay zeka uygulaması ChatGPT'yi geliştiren OpenAI, ChatGPT'nin artık görebileceğini, duyabileceğini ve konuşabileceğini duyurdu. Açıklamada gelecek iki hafta içinde ChatGPT'deki ses ve görüntülerin Plus ve Enterprise kullanıcılarına açılacağı, sesin iOS ve Android işletim sistemlerinde ayarlardan etkinleştirilebileceği, görsellerin ise tüm platformlarda mevcut olacağı kaydedildi. Yeni özellikler sayesinde kullanıcılar sesli görüşmelere katılabilecek ve sohbet robotundan sesli yanıt alabilecek. Kullanıcılar ayrıca ChatGPT ile görüntüleri paylaşabilecek.
Mustafa Bey, haberleri büyük bir ilgiyle izledik. ChatGPT en çok dikkat çeken belki de. Şimdi yapay zeka diyoruz, dijitalleşme diyoruz, robotik teknolojiler diyoruz, Metaverse diyoruz, ChatGPT çıktı bir de. Ne düşünüyorsunuz ChatGPT hakkında?
E, tabii yapay zekanın şu anda gözle görülen en güzel platformu ChatGPT. Çünkü bütün insanlara dokunuyor ve bütün insanlar onun ne kadar e, özel bir şey olduğunu konuşmaya başladı bile. Biliyorsunuz senaryo yazdıranlar, köşe yazısı yazdıranlar e, ya da düzeltme yaptıranlar, hikaye, örnek, resim çizdirenler, biliyorsunuz hepsi kullanılır hale geldi. E, ama ve lakin tabii bunun günün sonunda böyle de olması gerekiyordu. Çünkü şu anda ChatGPT gibi uygulamalar bizden beslenerek bir şeyleri yapmaya başladı. Yani üstelik önümüzdeki günlerde paralı olan versiyonu, hatta şu anda yayınlanmış olabilir. E, paralı olan versiyonunda artık güncel iki bin yirmi bir verilerinin değil, güncel verileri de yayınlamaya başladı ChatGPT.
Bu sizi korkutmuyor değil mi yine?
Hiç korkutmuyor çünkü e, bizden aldığı verilerle çalışacak. Biz iyi bir insan isek eğer herhangi bir sıkıntı yok aslında burada. Yani biz ona doğru bilgileri aktarabilirsek, e, doğru şeyleri üretebilirsek günün sonunda o da olacak. Ama ne lazım burada? Regülasyonlar lazım.
Kesinlikle.
Yani regüle edilmesi gerekiyor. Özellikle derneklerimiz, özellikle sivil toplum kuruluşları bu alanda zaten çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Günün sonunda e, bu yapay zekanın nasıl çalışacağına dair, sistematik olarak nasıl yürüyeceğine dair, devlet politikalarıyla nasıl ilintili olabileceğine dair bütün çerçeveler belirlenirse zaten günün sonunda hep derler ya, o fiş, bir hikaye vardır ya, fiş bizim elimizde olduğu sürece. O fiş bizim elimizde olması da değil mesele. Regüle ettiğimizde zaten sıkıntı kalmayacak geriye. Bundan korkmamıza gerek yok.
Bir de regülasyon dışında toplumu bilinçlendirmek lazım. Bakın ChatGPT var, bunlara fayda sağlıyor ya da zarar sağlıyor diye aydınlatmak lazım.
Kesinlikle.
Siz eğlence sektöründesiniz. Çok güzel bir sektör ve her geçen gün Türkiye'de de gelişen bir sektör. Eğlence sektörünü konuşalım istiyorum biraz ve özellikle ekonomik pastasını konuşalım. Dünya nereye gidiyor eğlence sektöründe? Türkiye bunun neresinde?
Bizim e, üretim yaptığımız eğlence alanındaki Türkçe'de tam karşılığı olmayan oyun aile eğlencesi dediğimiz amusement teknolojileri alanında yüz milyar dolarlık bir pasta var dünyada.
Çok ciddi bir rakam.
Güzel bir rakam. Yani biraz niş bir alan tabii ki. Çünkü bütün eğlenceye baktığınızda sinemalar onlar bunlar derken trilyon dolarları bulabiliyor. Ama yüz milyar dolarlık pasta son yüz yıldan beri e, aynen büyüyerek ilerleyen bir pasta. Çünkü insanlar harcamaları arttıkça ya da e, çocuklarıyla birlikte keyifli zaman geçirme istekleri arttıkça bu alanda para harcamaya devam ediyorlar. Dolayısıyla her yıl yüzde on beş yirmi büyüyen bir endüstriden bahsediyoruz. En büyük pazarı Amerika olan, Türkiye'de de oldukça güzel, iyi seviyede büyüyen bir pazar. Ve bu alanda Türkiye'de çok ciddi yatırımcılarımız, Türkiye'de çok ciddi üreticilerimiz var. Biz de onlardan bir tanesiyiz. Uluslararası arenada seksenden fazla, yüzden fazla ülkeye ihracat yapan teknoloji firmalarımız var. Dolayısıyla bu alandaki teknolojik e, üretim ve diğer tarafta eğlence endüstrisinin büyümesi bize çok büyük bir imkan sağlıyor. Bu sektörün bayrak tutanı şu anda en büyüğü İtalya ve önümüzdeki beş yıl içerisinde İtalya'yı geçmek istiyoruz.
Peki Mustafa Bey, eğlencede dijitalleşme nereye gidiyor? Yani bir yirmi yıl, otuz yıl sonra nasıl bir perspektif bekliyorsunuz?
Aslında eğlence dijitalleşme bizim son dönemde de üzerine yoğunlaştığımız bir konu. Özellikle eğlence tarafında daha önce büyük roller coaster'lar, büyük e, dönme dolaplar, e, eğlence kültürü bunlarla başlamıştı bin dokuz yüzlü yılların başında. Şu anda gitgide artık teknolojiyi daha fazla kullanarak Metaverse, A R, V R teknolojilerini ekledik bu işin içerisine. Bir süre sonra artık gerçekten E S G'yi bilirsiniz.
Evet.
Environment, Social and Governance tarafında. Buna da çok ciddi şekilde fayda sağlayacak. Yani tamamen kapalı ortamlarda insanların eğlenebileceği, olduğundan başka dünyaları insanları götürebileceğimiz, sanal dünyaları gerçek bir mekanda yaşatabileceğimiz olağanüstü teknolojileri biz ancak teknolojiyle birlikte eğlencede entegre edebileceğiz. Dolayısıyla götüreceğimiz taraf burası olacak.
Elinize sağlık, yolunuz açık olsun. Şimdi halkımıza sorduk. Bakalım halkımız ne cevaplar vermiş. Hep beraber seyredelim.
Son zamanlarda elektrikli araçları daha çok takip ediyorum. Çünkü doğaya daha çok yararı olacağını düşünüyorum. Çünkü fosil yakıtlar gerçekten doğaya karşı çok zarar veren şeyler.
Daha çoğunlukla akıllı telefonlar ve giyilebilir cihazlar üzerinde yoğunlaşmış bulunmaktayım.
Ee, en çok ilgimi çeken e, elektronik ev aletleri ve e, arabalar.
Daha çok yeni çıkan e, telefon modellerine bakıyorum. E, genel olarak onları takip ediyorum.
Yeni çıkan bilgisayarlar daha çok ilgimi çekiyor. Onların hakkında araştırmalar yapıyorum. Yani farklı farklı markaların yaptığı yeni bilgisayarları araştırmak hoşuma gidiyor.
Üniversite hazırlık dönemimde olduğum için dizüstü bilgisayarlar daha e, ön planda.
Elektrikli otomobilleri takip ediyorum. Daha uzun nasıl menzil gidiyorlar, e, şarj süreleri nasıl kısalıyor, e, bunun gibi şeyleri takip ediyorum.
Evet isterdim çünkü insan gücüne olan ihtiyacı azaltacak ve gerçekten yani sonsuz bir çalışmayı sağlayacağını düşünüyorum.
Yapay zeka benim için çok olağanüstü bir şey gibi geliyor. Hani doğaüstü bir şey, ilgi çekici ve bizden daha rahat hareket edebildiklerini düşünüyorum.
Psikolojik danışmanlık yapıyorum. O yüzden insanın mimiklerinin, bakışının, ruhunun ve manevi olarak bana o görüşmedeki hissiyatının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Robotla böyle bir hissiyata erişemeyeceğim için hiçbir robotla çalışmak istemezdim.
Robotların iyi yönleri de var, kötü yönleri de var. Tabii ikisine de bağlı ama çalışmak daha iyi olurdu bence.
Robotlarla birlikte çalışmak daha zevkli ve güzel olabilir. Hani onların yardımıyla birlikte yaptığımız işler daha büyük ve başarılı olabilir.
Çalışmak istemezdim çünkü robotlarla çalışmaya başladığımız zaman insan gücüne çok az ihtiyaç duyulacak ve bu da ülkemiz açısından çok iyi bir şey olamaz.
Evet isterim. Hem insan üzerindeki iş yükünü azaltır hem de süreden kazanç sağlar.
Elon Musk'ı daha çok takip ediyorum.
Ee, Bill Gates benim favori.
Herhangi bir rol modelim ablam.
Elon Musk benim çok dikkatimi çeken birisi.
Bill Gates, Steve Jobs gibi böyle teknolojiyle ilgilenen kişiler benim de bilgisayar e, ilgi alanım olduğu için onlar hakkında videolar izlemek daha çok hoşuma gidiyor.
E, şu anda öyle biri yok ama ileride olmasını tabii isterim. Gelişmekte olan bir ülkeyiz ve e, ilerleyen zamanlarda güzel insanların çıkacağını umuyorum.
Türkiye'nin otomobil gelişimini çok beğeniyorum, çok takdir ediyorum. Çok e, yerinde bir karar oldu. Umarım e, bunlar iyice gelişir, artar. Ülkemizin böyle otomobillere ihtiyacı var ve dünyanın da ihtiyacı var. E, artık Türk kalitesiyle tanışsınlar diyorum.
Mustafa Bey, gençlerimiz harika ve teknolojiden korku ve kaygı duymuyorlar. Heyecan ve merak duyuyorlar. Özellikle robotlarla çalışmak istiyorlar. Siz çalışıyorsunuz zaten, bir zararını görüyor musunuz?
Robotların zararını göremeyiz. Aslında robotları az önce de konuştuğumuz gibi eğer kendi kontrolümüz altında tutabilirsek, bunun da bir politikası, standartları, her şeyi yapılırsa ki bununla ilgili regülasyonlar var şu anda dünyada, e, herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız. Çünkü e, daha önce de bahsettiğim gibi bizler yapısal olarak zaten iki yüz kiloluk bir şeyi kaldırıp indirme ya da bir tonluk bir şeyi kaldırıp indirme potansiyeline sahip yaratıklar değiliz. Dolayısıyla bunu robotlara yaptırmalıyız. Bu işin zor tarafını, yazılım tarafını, donanım tarafını, kaldır götür tarafını robotlara yaptırmalıyız.
Gençler de bunun farkında.
Farkında. Sohbet ederken de bu arada robotlara ihtiyacımız olacak zaman içerisinde. Bizim de çalışmalarımız var şu anda yürüttüğümüz yapay zekalı robotlarımız var. Dolayısıyla sohbet ederken de buna ihtiyacımız olacak. Ama bunun daha e, insancıl, insana yakın şekilde değil, belki biraz robot olduğunu bilir gibi yapmamız lazım. Belki hatırlar mısınız Wall-E diye bir karakter vardı.
Evet.
Onun gibi biraz böyle,
Şu an robot sinek de bizle beraber yayına katıldı.
evet hoş geldi. <laughs> Robotlar artık her yerde gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bunları kullanacağız, bunları göreceğiz. Ben bundan korkmayacaklarını, zaman içerisinde alıştıkça tıpkı tekerlekten korkmadıkları gibi, matbaadan korkulmadığı gibi bundan da korkmayacaklarına eminim.
Gençlerin rol model aldığı isimlerin başına Elon Musk geliyor. Sizin var mı rol modeliniz?
Ya aslında birçok var tabii ki. Hem ülkemizde hem yurt dışında elbette. Ama yani baktığımızda ben biraz daha rol modelin insanlığın Leonardo gibi, Leonardo da Vinci gibi insanlar olması gerektiğini düşünüyorum. Şöyle ki, Ee, özellikle her şeyi yapabilmek anlamında insanoğlu kendini bir yere kısıtlıyor. Maalesef gençlerimiz kendini bir alana kısıtlamayı tercih ediyorlar. Son yıllarda fark ettiyseniz. Uzmanlaş. Bu çok tehlikeli bir söylem.
Odaklanmak.
Odaklanmak çok güzel ama uzmanlaşmak tarafında baktığınız zaman tek bir alanda uzmanlaşmak diye bir şey aslında insanoğlu için yok. İnsanoğlu çok fonksiyona sahip bir canlı. Dolayısıyla bu çok fonksiyonluluğunu Leonardo'da biz görüyoruz. Ressamdı, heykeltıraştı, mühendisti, şehir planlamacısıydı. Bunların hepsini çok iyi bir şekilde yapabiliyordu. Evet, tabii ki yine çok iyi yaptığımız bir iş olmalı ama günün sonunda birkaç farklı şey yapabilmeliyiz. Böylece biz o robottan daha gelişmiş varlıklar olmaya devam ediyor olacağız. Yani uzmanlığımızı farklı alanlara konuşturmalı bilmeliyiz bence.
Kesinlikle. Peki geleceği nasıl görüyorsunuz? Yani bir elli yıl sonrasında herhalde Jetgiller çizgi filmi gibi bir dünya olacak. Hatta elli yıla kalmayacak gibi gözüküyor. Peki gençler Bu dünyada ne gibi yetkinliklere sahip olmalılar ve kendilerini nasıl geliştirmeliler ve inovasyona nasıl katkı sağlayabilirler?
Şimdi inovasyona katkı sağlayabilmek için farklı düşünmek lazım. Az önce söylediğiniz gibi odaklanmak gerekiyor. Kesinlikle yani bir insanın pür dikkat konuya odaklanıp onunla alakalı uzun zaman çalışabilmesi gerekiyor. Bazen inzivaya çekilmesi, bazen de bunu günlük periyotların içerisinde yapması gerekiyor. Bununla ilgili çok güzel bir kitap var, belki bilirsiniz, Pür Dikkat diye.
Evet.
Deep Working. Ee, belki oradan başlayabilirler yavaş yavaş. Onun dışında gençlerimizin e, daha açık fikirli, daha e, her şeye e, yapabilecek şekilde inanabilmeleri gerekiyor. Bunun bir yol olduğunu bilmeleri gerekiyor ve yola başlamaları gerektiğini bilmeleri gerekiyor. Yola çıkmaları gerekiyor daha doğrusu, beklemek yerine. Dolayısıyla ben gençlerimizin şu anda çok e, bu konularda azimli olduklarını görüyorum. Yeni nesilde inanılmaz cevval.
yirmi altı buçuk milyon bir genç kitleye sahibiz sıfır yirmi bir yaş arası. Çok mükemmel bir kitle.
İnanılmaz.
Hatta şöyle bir ek bilgi vereyim. yüz kırk üç ülkenin bireysel nüfusundan daha fazla bir genç nüfusa sahibiz.
İnanılmaz, kesinlikle öyle. Yani inanmaya devam etmeli e, ve çok çalışmalı ve üzerine de teknolojiyi geliştirebilmek için elimizdeki bütün güçlerimizi kullanabilmeliyiz.
Kesinlikle. Son olarak insan kaynağını sormak istiyorum. Tamam, Türkiye'de önemli bir insan kaynağı var. Gençlerimizin müthiş bir teknolojiye ilgisi var. Ama eğitim sistemimizde biraz teknolojiye yakınlık demeyeyim ama yavaş yavaş yakınlaşan bir sistem e, gözüküyor şu anda. Eğitim sistemimiz nasıl teknolojiye entegre olmalı sizce?
Sanayiyle aslında, yani sadece sanayi derken e, hani bir yazılım şirketi için de sanayi diyebiliriz biz buna. Yani bir yazılım şirketi e, ya da donanım şirketi fark etmeksizin artık çocuklarımızın, gençlerimizin çok erken yaşta çalışmaya başlamaları lazım. Biz robot teknolojileri üretiyoruz, oyunlar yapıyoruz, oyunlar geliştiriyoruz. Benim dokuz yaşında oğlum var. dokuz yaşındaki oğlumu ben bu yaz iş yerine getirdim ki entegre olabilsin diye. Gördüm ki oyun yapabiliyor. Aslında evet yapabiliyor.
dokuz yaşında.
Çok erken yaşlarda yapabiliyoruz zaten.
Harika.
Yani diyorum ya, Leonardo gibi düşünmemiz lazım. Biz aslında yapabiliyoruz. Sadece oradan kendimizi sanki yapamıyormuş gibi düşünüp geriye çekiyoruz. Aslında böyle bir imkanımız var. Yani her yaştan çocuğun daha erken yaşlarda iş dünyasına entegre olması gerekiyor. Çünkü genel amacımız zaten aslında dünyadaki yaşamımızın genel amacı belirli prensipler, işte teknolojiyi geliştirmek eğer bizim tarafımızdan bakarsak, ya da istihdam sağlamak ya da e, fayda sağlamak, dünyaya fayda sağlamak. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu çalışarak yapabiliriz. Bunu boş durarak yapamayız. Bunu sadece eğitim görerek de yapamayız. Eğitim de çok önemli tabii ki. Ama eğitimin iş dünyasına entegre olması lazım ve çok erken yaşlarda kesinlikle, yani en geç on beş yaşında bir insanın artık çalışabiliyor olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Ve geç kalmamak da lazım. Mustafa Bey, çok teşekkürler. Özellikle bugün iki hemşeri Kastamonuların yayın yapması da çok güzel bir duygu oldu.
Harikaydı.
Tekrar çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Bugün Teknolog'da teknoloji girişimcisi Mustafa Mertcan konuğumuzdu. Önümüzdeki hafta yeni konu ve konuklarla Teknolog'da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.